Hoş geldiniz tekrardan.
Merhabalar, Başkanımız Görkem Duman'ın selamlarını iletiyoruz. Sağlıklı günler dileriz.
Bucalı hemşerilerimizin her konuda yanlarında olmaya devam ediyoruz. Şimdi de Buca'da yaşayan çölyak hastası hemşerilerimizin yüzlerini güldürecek yeni bir projeye başlıyoruz. Buca Belediyesi olarak maliyetleri nedeniyle pek çok çölyak hastasının ulaşmakta zorlandığı glütensiz ürünlerden oluşan gıda paketlerini ücretsiz olarak evlerine kadar ulaştırıyoruz. Günümüzde çölyak hastalığının bilinen tek tedavisi ömür boyu süren glütensiz beslenmedir. Ancak bu diyetin sürdürülebilmesi ne yazık ki oldukça maliyetli. Uzun ve zorlayıcı bu süreçte hemşerilerimizin yanında olmak ve onların hayatını biraz daha kolaylaştırmak istiyoruz. Çünkü biz Buca ailesiyiz.
Bizim çölyak hastası olarak gıdamız çok pahalı olduğu için çok büyük bir sorun var. Biz sadece bir evde iki tane çölyak var. Buna gıda yetişir mi? Yetişmez. Çölyak hastaları bunu alamıyor. Bizim bir makarnamız 100 lira. Görkem Başkan böyle bir şey yapmışsa çok güzel bir kampanya yapmış. Hem ekip olarak hem Görkem Başkan'a çok çok teşekkür ederiz.